Bu güzel bir gördük bir Brawl Stars'a girdim. Ve Brawl Stars'a 5000 kupa oldu. Ve gizemli kutu açırız. O zaman başlayalım. Oha. Formu aldık dostlar. Ve burada da efsane bir kutu açırız. İpil ya hiper -hip şarj da geldi. El oldu. Hem de ben burada yükseldi de yoktu. Ve yeni gelen karakterler bize gösterdim. 28 karakterim oldu. Gel size gösterelim bir gözü burada. Sonra demiştim kreditlaştım. Burada eşe kostüm. Sonraki Edgar'ı aldım. Edgar. Ve açtım bu var idi bu deyorsam, var idi. Və bəli bu qədər karakter. Və indi isə PB açdı Gördüğünüz gibi Brawl Stars hesabımı yaratdı. İndi asılı çocuğu. Hə, rast gəlsən deyəsən o lazımdır. Gördüyünüz gibi hesabımı tanıttım. Bugünlük bu kadar. Videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hamza çok sevinirim. Sağ olun.